Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte Roblox'ta evimi göstereceğim. Benimle takılmak istiyorsanız sadece ama sadece ne diye unuttum yazmayı yazarsanız bulabilirsiniz. Yani hemen göstereyim size. Nerede? Evet, bulamadım. Heh. Arkadaşlar bak, bir tane kız var. Böyle. Neyse. Evet arkadaşlar, burası siyah abi, beyaz abi, sizi seviyorum. Abi yazmışım yanlışlıkla ya. Evet arkadaşlar, hallettim. Şimdi böyle siyah beyaz abi sizi seviyorum kalp. Evet, siyah abi, beyaz abi, ay beyaz abla sizi seviyorum yazdım. Bir de elmalarım falan filan ne var? Gizli geçitim. Gizli geçit sonra göstereceğim. Böyle bir tane şeyim var. Burası mikrofonu görmediyseniz göstereyim. Şöyle açıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar falan filan. Geçelim arkadaşlar şimdi gizli geçitime. Evet arkadaşlar, önce bakın buradan buradan var. Ben hemen buradan geçeyim. Sonra buraya. Somebody. Şimdi açalım arkadaşlar, güzel mi? Bu 99 TL'ydi. Hepsini bir iki günde yaptım. Yani böyle şeylerim var. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen evimden çıkalım. Evet arkadaşlar, evim bu kadar da beğendiyseniz abone olmayı, istek atmayı unutmayın. Hemen burada neydi ya, unuttum. İsmim var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.